Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar kuzenim bana Nani çıkarttı. Gördüğünüz gibi kupa yolundan Nani çıkarttı kuzenim bana. Burada bir kutumuz daha var. Bunu da açalım. Şöyle. Arkadaşlar bugün Nani göstermek için açtım bu videoyu. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok sevindim Nani çıkınca. Burada böyle bir teklif gelmiş arkadaşlar. Aslında alabilirim de almayacağım. Buraya böyle şeyler gelmiş. Hem de arkadaşlar büyük kutudan çıktı Nani. Şöyle bir bakalım. Şurada arkasında fiş var. Onu nasıl göster? Scroll ne? Bakın şurada şöyle bir şeyler var. Güzel bir karakter. Hemen denemeye geçelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ama bunu bir gün içerisinde yapmanız lazım. Videoyu attıktan bir gün sonra kalp atmam bitecek. Baya güzel bir karakter arkadaşlar. Bu videoyu çektikten sonra birkaç tane daha video çekeceğim. 2 veya bir tane. Onları da kanala atacağım. Atamayabilirim. Ya bir tane çekebilirim de iki tane çok düşünmüyorum. Ben niye öyle bir şey yaptım? Direkt adama baktığım için öldüm ya. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir videom 23 izlenmiş. Kanalımın en yüksek izlenen videosu. O öldü. Ben öldürmemişim. Arkadaşlar çok sevdiysiniz. <coughs> Onun evde durabilirsem onun serisini çekeceğim. Evde durabilirsem dediğim sürekli böyle dışarıda falan oluyorum. Kuzenlerimle duruyorum. O yüzden yapamam belki. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Daha bende Mr. P var, Sprout var, Spike var, Crow var, Leon var, Sandy var, Kale var, Surge var. Bunun ikisi krometrik. Krometrik ne ya? Kromatik nasıldı ya? Arkadaşlar bildiğiniz gibi kupa yolu 50 bine çıktı. <coughs> Bak 30 bin ve 5000 ve 50 bin. Abi 50 bini nasıl kasacaklar ya? Şu an buradan liderlik tablosuna bir bakalım. Dünya birincisi 37 bin kupa. Yani 20 bin kupa lazım onun için. Neyse arkadaşlar, video boş geçiyor dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden hemen bir maç daha atalım. Arkadaşlar çok komik hamle yapacağım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bana yani ne video ya yok ya. Ne video çekme, ne video izlemek istediğini söyleyin diyecektim de öyle yapamam. Arkadaşlar çoğunlukla Brawl Stars atıyorum. Değişik oyunlar deniyorum. Öyle. Böyle gördüğünüz gibi burada küçük bir şey var. Nani çıkalı çok oldu. Üstüne kaç tane karakter çıktı? 2 tane falan karakter çıktı. Ama bana yeni çıktığı için çok hoşuma gitti. Bayağı güzel bir karakter. Ben başka şey görmüştüm. Adam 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 hadi hadi hadi. Hayır hayır. Oğlum ben zaten 3000 vuruyormuşum. Şey olsa da olmasa da 3000 vuruyormuşum ben zaten. Look. Cuppa. Böyle ölürsün işte. Adamın adı da değişik.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.